Arkadaşlar döner döner efsanesine devam ediyoruz kaldığımız yerden ikinci bölüm olarak. Her YouTuber'ın istediği gibi iki yani beş yüz like gelsin. Ben bunun üçüncü serisini de çekeceğim. Yani üçüncü bölümünde çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün hedefimiz boyun bugün hedefimiz o içecekleri almak. Yani şu içecekleri almak. Göstereyim. Şu meyve sularını almak.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Bunu alacağız. Sonraki bölümlerde bunu alacağız.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kes. Zevkle.
Hoş geldin abiciğim. Hızlı bir tane size dürümünüzü yapayım. Abicim iki dakika bekleteceğim şeylerin pişmesini. Ha doğru. Al abicim.
Arkadaşlar bunu fazla tutarsanız yanıyor ürünler burada. O yüzden fazla tutmamaya çalışıyorum.
Hemen geliyorum.
Buyurun abiciğim. Ablacığım hemen iki dakikaya bekletiyorum sizi ısınması için. Şişman abicim. Ablacığım. Ab, abi sen iki tane mi istiyordun ya?
Buyurun ablacığım.
Emre tabi so ne emrini tabi.
Buyur abicim. Gerisi hemen geliyor. Yolda. Buyur abicim. Hızlı biraz seri. Arkadaşlar ne kadar hızlı olursak o kadar daha çok para kazanırız. Al abicim. İnşallah o gelirken inşallah iki tane istemez. Hızlısından bir tane. Hızlı biraz seri ısın ısın ısın. Seri biraz. Seri hadi. Seri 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 seri. Abicim sana vermemiş miydik ya? Mecbur ısıtmadan yapacağım. Arkadaşlar bir video izleyeyim. O parayı gerisini yaparım.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Bugün bayağı para kar yapmışız.
La giornata è finita. Gün bitti, benim katmam hogaya.
Arkadaşlar iki dakika sizi bekleteceğim.
Komçılsa.
Ben. Evet arkadaşlar, bir video izledim ve seksen sekiz T L daha kazandım. Ve birazcık beklememiz lazım. Yoksa oyun gidiyor. Ve seksen sekiz T L daha alırsak toplam paramız iki yüz seksen bir oluyor. Ve onu alabiliyoruz. Ve arkadaşlar, aa patates de varmış.
Gelişmeniz gerekiyor.
Ve arkadaşlar, ama ben bunu alacağım dediğim için ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Ya.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Haydi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Like atmayanlar çok görüyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Haydi.